Türkiye'de her yıl ne kadar gıda çöpe atılıyor biliyor musunuz? Maalesef kişi başı her yıl 93 kilo gıda çöpe gidiyor. Peki ya dünyadaki durum ne? Her 3 gıdanın bir tanesi çöpe atılıyor. Buna karşın 690 milyon insan ise açlık çekiyor. Gıda israfını azaltmanın yollarını aramak zorundayız. Çünkü bu israfın ekonomik, çevresel ve sosyal etkileri var. Dünyamıza daha iyi bakmak için atıksız bir yaşama geçiş mutfağınızda başlayabilir mesela. İhtiyacınız kadar alarak başlayın. Alışveriş listesi yapın. Satın aldıktan sonra yapacağınız menüyü, yaptığınız yemekleri gözden geçirin. Düşünün, değerlendirin, dönüştürün, tüketemediklerinizi doğaya geri verin. Mesela ben standart tariflere elimde kalan malzemeleri eklemeyi seviyorum. Artan sebzelerimi kurutmak gibi ya da maydanozun sapları kaldıysa eklemek gibi. Bugün de sebzeli humus yapıyorum. Alışkanlıklarınızda, seçimlerinizde, mutfağınızda küçük değişikliklerle siz de İyi Bak Dünyana hareketinin bir parçası olabilirsiniz.